Arkadaşlar, an itibariyle ve ilk klipten gördüğünüz üzere Venedik'teyiz. Bunu çok hak ettik. Pisa faciasından sonra burası bize iyi gelecek, buna inanıyorum.
İnşallah bizi mental olarak toplayacak.
Aynen öyle. Güzel başlamak istiyorum artık buraya.
Masallardan çıkmış bir şehir. Gerçekten hani böyle filmdeki kareleri, hani fotoğraflardaki kareleri görüyorsunuz sokaklarda.
Aynen öyle. Kesinlikle çok estetik ve çok, ne bileyim, inanılmaz bir fikir yani. Böyle bir şehir olması, sokakların sudan olması falan.
Çok hoş.
Ve yıllar sonra sular altında kalacak olması gerçeği.
Var mı böyle bir gerçek?
Yani buzullar eridikçe, su yükseldikçe.
Biz o zamanını görmeyecek, merak etme.
O kadar göreceğiz ki.
<laughs> Onu gelecek <laughs> zamanlara düşünsün dermişim.
<laughs> Neyse, burası batabilir zaten. İtalya'dan nefret ettik o konuda ama öyle. Ne?
Utanıyorum elimde kamerayla bazen <laughs> alışamadım hala.
<laughs> Niye ya? Gayet turistik yerlerdeyiz, herkes çekiyor. Pardon.
Önüme geçmeyin lütfen.
Gökçen, ne düşünüyorsun bu inanılmaz yer hakkında?
Ben çok beğendim aslında.
İlk izlenim olarak ben de bayıldım.
Yani bayağı estetik.
Bayağı yani bayağı ötesi.
Böyle çok böyle wow olmadım ama gerçekten beğendim.
Wow olmadın mı? Ben oldum bu arada. <laughs>
Ay beni çeksene. Biz de mi böyle çektirebilsek, çeksene şunlara baksana. Keyiflerine diyecek yok.
Ne kadardır?
Sanırım 120 oradan aşağı değildir ya.
Kaynak?
İki kişilik olunca öyle ChatGPT'ye soruyorum.
Sor bakayım. Arkadaşlar fiyatlar bu şekilde. Gündüz 90, akşam 110'a çıkıyormuş. Ve 5 kişiye kadar paylaşılabiliyormuş.
Sadece yarım saat yani.
Yani bayağı pahalı. Biz böyle 15 kişi toplanıp bineceğiz şimdi. 2 euro. No cash. Ay, no credit card. Bir de böyle bir şey var. O da 70 cent sanırım. Bu bildiğiniz feribot yani. Bunlar asıl pahalı olanlar bunlar. Çok romantik olanlar. Arkadaşlar zangır zangır sallanıyor.
Ben nefret ettim. Bir daha asla böyle bir şey bilmem yani.
<laughs>
Tövbe. Bence çok güzel. Ben bayıldım.
Neresi güzel?
Arkadaşlar günaydın, günaydın, günaydın. Bu sabah kapalı pizza yiyoruz. Böyle bir şey.
İşte geliyor.
Yani her gün pizza yemekten kabız olacağız. Kötü mü?
Ya. Sadece biraz
Niye kokladın?
içine bak, işte bir şey yok gibi duruyor da. Hamur sert sadece.
Yap. Nasıl açtın onu?
Hani sadece pizza ve tiramisu'yla hayat geçirirken bizim utanmazlık.
Yine de çok güzel. Kusana kadar.
Kusana kadar.
Kusana kadar.
Manzaramız da böyle. Çocuk sümkürdüğü için biraz bozuldu ama. Güzel mi tiramisu?
Evet, tiramisu bayağı iyi. Ama geçen gün sokakta yediğimiz daha güzeldi.
Öyle mi?
Bu bir tık böyle değişik yapmışlar kendi kafalarına göre. <laughs> Gerçek tiramisu'ya benzemiyor.
Telesekreter gibi yazışıyorsunuz.
Gökçen manita yaptı ama.
Bak başladınız.
Annemle konuşuyorum şu an.
Deniyorum kızlar.
Neden?
Aman tanrım. Ay dışarıda oturmanın bu zorluğundan nefret ediyorum.
Çekeyim seni diyecektim artık kameradan. Denerken.
Yok. Deniyorum. Şu telefonu sessize alsan artık. Bir sessizde kullansan. Çok kremsi bir yapı.
Değil mi? Bir de şekerini biraz fazla koymuşlar. Bilmem sen de fark ettin mi?
Ve bu fırınlanmış gibi bir şey.
Evet.
Evet.
Önceki daha iyi değil miydi?
Ben
Bu daha mı iyi?
bunu daha çok sevdim desem.
Ama bir de sanki bunun şeker oranını daha fazla koymuşlar. Bence tiramisu çok fazla şeker kaldırmıyor.
Kızlar, İtalya'da kahve çok ucuz. Starbucks'ta bile çok ucuz. Diğer yerlere göre. Hani kahvenin merkezi olduğu için olabilir tabii ki ama.
Evet. Ama Roma'da falan boyutları <laughs> o kelimeyi kullanmak istemiyorum. Minnacıktı. Burada yine iyi boyutları.
Roma'da take away bir kahve alıyorduk ve bunu da veriyorlardı bize. Hani şu kadar bir boyutta. Küçük. Bizde ne bardağı denir ki ona?
Bildiğin espresso bardağı değil mi?
Espresso bardağı aynen.
Espresso bardağı kesinlikle, yani o kadardı kahve ama mesela latte alıyoruz.
Ama her kahve öyle.
Hani neyse. Hatta benim bir latteme kahve koymayı unutmuşlardı. <laughs> Böyle bir saçmalık da yaşadık.
O derece iyi bir servis. <laughs>
Kahve fiyatları çok ucuz. Mesela tiramisu ve şu an cappuccino'ya 7 euro ödeyeceğiz. Bence 7 euro bayağı iyi ya.
Hı.
7 kere 4 28. 300 liraya bunu yiyemezsin Türkiye'de.
Evet. Doğru.
Almanya'da da yemezsin 7 oraya. Tiramisu'nun kendisi 7 şekerli.
Yani hem kahveyle hem tiramisu'yu o parayı yiyemez.
Hı.
Zaten ben ne dedim?
Sadece tiramisu'dan bahsettiğini sanmıştım.
Yok.
Çekmem ama.
Ay tüyleri ne güzel parlıyor karanlık. Ay ışıkta. Karanlıkta da mı? Her yerde inanılmaz bir güvercin nüfus var. Şuraya bakın. O peki catwalk atması. Slay girl. Yes. Ne yiyorsun kız? Kırıntıları topluyor bu arada. Gökçen. Arkadaşlar 3 saatlik feribot turumuzun ardından biraz bacaklarımızı açmak istedik. Biraz tekrar yürüyoruz. Zaten bu şehir denir mi buraya? Yani burada yapılacak pek bir şey yok açıkçası. Şimdi yemek yemeye gideceğiz.
Mükemmel bir
<laughs> Buraya geldiğimizden beri sadece pizza yiyorum. Ve hani o kadar mutsuz değilim ki bu durumdan.
Ama pizzaları lezzetli.
Evet.
Bayağı iyi yapıyorlar.
Ve kızların elinde Starbucks bardağı var.
Starbucks var. Oturduk Starbucks'a. Doldurduk telefonları.
Bakalım. Neredeymiş acaba? Dur bakalım. Arkadaşlar biz yanlışlıkla Venedik'in en iyi mekanını <laughs> bulduk. Zeren aramızda değil, o biraz kötü bir durumda ama.
Arkadaşlar şimdi fiyatları gösteriyorum size. Menü 10,5. Bu pizzalar ve içecek. Aperol da içseniz 1 euro. Makarna menüleri de bu kadar. Yani dünyanın en ucuz yerinde falanız. Ve servis ücreti yok.
Evet ve çok kaliteli. Ve kaliteli, lezzetli yani.
Ve bayağı lezzetliydi. Ben margarita söyledim tabii ki. Kızlar bunu söyledi. Üstünde domates ve roka vardı.
Roka.
O da bayağı iyiydi. Ve kola söyledik tabii ki. Zeynep'in başı tuttuğu için yiyemedi. O yüzden onunkini de biz yedik. Şu an hani patlayacak durumdayız. Ki bir pizza da çok doyurucuydu bence.
Evet, bayağı büyük çünkü.
İsmini yazacağım. İsmini... Neydi ismi burası?
Adı bayağı uzun, bakmamız gerek.
Aynen. İsmini yazacağım. Hani buraya gelin. Venedik'te en ucuza burada yemek yiyebilirsiniz. Bu kadar.
Bizim puanımız 5 yani.
Ya. 7 falan hatta. 5 üstünden.